TradeMaster F X Meta platformunu indirebilmek için e-posta adresinize gönderilmiş olan bağlantı aracılığıyla kurulum dosyanızı bilgisayarınıza yükleyin. Bu dosyaya çift tıklayarak kurulum işlemini başlatabilirsiniz. Karşınıza ilk olarak lisans sözleşmesinin bulunduğu pencere açılacaktır. İleri butonuna tıklayın ve kuruluma devam edin. Sonraki pencerede platformun kurulacağı dizin yoluyla bu dizinin isimlendirmesini değiştirebileceğiniz alanlar bulunmaktadır. Aynı pencere üzerinde bulunan Create a Desktop Shortcut seçeneğini aktif hale getirdiğinizde masa üstünde programa ilişkin kısa yol oluşturulur. Launch Program After Successful Installation seçeneğini aktif hale getirirseniz program kurulumdan sonra otomatik olarak başlatılır. İleri butonunu tıklayın ve platform kurulum işleminin son aşamasına geçin. Bu bölümde program internetten gerekli dosyaları indirecek ve kurulum ayarlarını yapacaktır. Ekranda bulunan tüm seçeneklerin yüklenme işleminin bitmesini bekleyin. Bu işlemler sona erdiğinde son butonunu tıklayarak kurulumu tamamlayın. Platform ilk açıldığında bir deneme hesabı oluşturmak isterseniz, açılan pencerede gerekli alanları doldurun ve ileri butonlarını tıklayarak deneme hesabınızı oluşturun. Bir deneme hesabı oluşturmadan doğrudan gerçek hesabınızı kullanmak istiyorsanız, karşınıza çıkan bu pencereyi kapatın ve sonrasında açılan pencerede İş Yatırım tarafından verilen giriş, şifre ve sunucu bilgilerinizi girin. TradeMaster F X Meta platformunuz artık kullanıma hazırdır.